Emrah'ı arayıp durumu anlatınca küplere bindi. İlla gelip alacağım seni. Ne demek okuldan almak? Yarın çıkacağım babanın karşısına ve seni alıp döneceğim. Bir daha da göstermeyeceğim seni onlara. Ben senden ayrı kalamam. Yaz tatili şafak saya saya geçti. Benim yüzümden oldu bunlar ve daha neler neler. Ben ne diyeceğimi şaşırdım çünkü söyledikleri çılgınlıktı. Babamın karşısına çıkmak, beni götürmek falan ne bileyim. Hani dizilerde, filmlerde izlemek kolay da bunu yaşamak açıkçası çok da mantıklı gelmedi. En baştaki korkularımın ilk senaryosunu yaşıyordum resmen. Ailemle aşkım arasında kalmak. En azından Emrah beni dinlese bari. Biraz daha rahatlardım ama bir yandan da onu sakinleştirmekle meşguldüm. Sabah olunca geleceğim dedikçe ben yapma diyordum. Her şeyin daha zor olacağını, birbirimize inanıp güvendikten sonra bunu da atlatacağımızı ama rest çekip onunla gidemeyeceğimi anlatıp durdum. Aileme bunu yapmaya hakkım yoktu. Kaçmak mı? Asla kendime yakıştıramam. Çok çok ilerisini düşünmeliydim. E hadi şimdi bir cahillik yapıp kaçtım. Bir, okulum yarım kalacak ve ileride bunun pişmanlığını mutlaka yaşayacağım. İki, ailem benim kötülüğümü isteyecek en son insanlar ama ben onları ele karşı mahcup edecektim. Üç, Emrah'ı tanımalarına fırsat vermeden işin kolayına kaçıp ön yargılarına yenik düşecektim. Dört, Gönül kocaya kaçtı olacaktı. Beş, bizi rahat bırakmayacaklar ve belki de ömür boyu uzaklaş, uzlaşamayacaklardı. Arada hep kötülük olacaktı. Altı, belki ben bir daha ailemi göremeyecektim. Yedi, ya annemin, babamın bedduasını alırsam? O zaman zaten hiç mutlu olamazdım. Sekiz, kaçmış olmanın verdiği vicdan azabıyla belki de Emrah'tan bile uzaklaşacaktım. Dokuz, bir tarafım hep eksik olacaktı. Ve daha birçok olumsuz sonuç. Bunu yapamazdım. Kolaya kaçamazdım. Mücadele etmeliydim ve Allah'tan daima hayırlısını dilemeliydim. Çok sabırlı biriydim ve önümüzdeki yıllar beni korkutmuyordu. Eğer Emrah benim için doğru insansa o da buna dayanabilmeliydi. Uzun bir konuşmanın ardından biraz daha sakinleşmişti ama daha hiçbir şey net olmadığı için belki bir umut. Her şey aniden düzelir diye düşünüyordu Emrah. O sırada da yaz okulu nedeniyle Haymana'daydı ve orada telefon bazen hiç çekmiyordu. Benden sürekli haber almak istese de bazen hiç ulaşamadığım oluyordu. Hatta sesini duymaya çok ihtiyacım olduğu zamanlarda bile. Aslında çok merak ediyordum. Ben burada bunları yaşarken Emrah orada ne hissediyordu, ne düşünüyordu? Acaba o da kendine güveniyor muydu yoksa mesafeler gözünü korkutacak, vaz mı geçecekti? Onu suçlayamazdım. Sadece hayırlısı buymuş derdim. E çünkü mücadele edecek kadar güçlü değilse duyguları, o zaman neyin hesabını kime sorayım ki?
Her hayırda bir şer, her şerde de bir hayır olduğuna inanırım ben. Şu anda yaşadığımız ve yaşayacağımız bu zor günler belki de iyi günlerin habercisiydi. Gelelim bugüne. Arada şımarık olmak benim de hakkım dedim ve soruyorum. Aşkım, anlatsana, ne hissettin o zamanlar? Hadi, ne olur. Sıra sana geldi. Onun ağzından okuyayım. Ve esas olan adamın dibidir kendisi, hikayeye girer. Şimdi kitaptaki bölümü Emrah'ın ağzından değil benden duyacaksınız yine. Öhüm öhüm demiş. Merhaba arkadaşlar. Hikayenin şişko prensi geldi. Gönül'ün buraya kadar anlattıkları tamamen doğru. Tabii benim hissettiklerimi bilemez ve erkek gözüyle göremez. Düşünsenize, asker yolu gözler gibi Ankara'dan gönderdiğiniz ve geleceği günü saydığınız sevdiceğiniz sizi arıyor ve artık Ankara'ya dönmüyorum diyor. İlk önce bunun Birgül'le beraber hazırlanmış kusursuz bir şaka olduğunu düşünsem de Gönül'ün ağlamalarının bu kadar gerçek olması beni ürkütüyordu. Çünkü hep filmlerde görmüştük. Uzaktan ilişkiler hep yarım kalıyordu ve ben bu aşkın yarım kalmasını göze almak istemiyordum. Gönül'le her konuştuğumda içim kararıyor. Nasıl Ankara hikayesini yeniden başlatırız diye teoriler üretiyordum. Haymana stajından eve döndüm ve benim moralim sıfırdı. Biz üç kardeşiz. Evin en küçüğü benim ve abilerim benim için canını verir. Büyük abim moralimin bozuk olduğunu fark etti. Sorunca da olayı anlattım. Abimin maşallahı var. Boyu bir doksan, filinta gibi. Hani bilen bilir, Keçiören bebesiyiz biz. Atar damarlarımız çok hızlı atar. Bir de abartı gibi olmasın. Mahallenin en ağır abisi kendisi. Benden olayı duyunca yarın gidiyoruz, Gönül'e haber ver hazırlansın dedi. Ben de böyle bir şey bekliyorum zaten. Aha dedim, rüzgarı aldım arkama. Yürüsün be Emrah. Neyse hemen Gönül'ü aradım. Aşkı Toşkom hemen hazırlan. Yarın seni almaya geliyoruz dedim. Gönül başta şaşırsa da Özgür abim kafaya koyduysa yapardı. Hiç uğraşmaya gerek yoktu. Ama sevdiceğim çok üzüldü. Ailesi ve benim aramda kalması onu çok yıpratacaktı. Düşünsenize ben yirmi bir yaşındayım ama sanki dünya benim etrafımda dönüyormuş gibi sadece kendimi düşünüyordum. Allah'tan gönül akıllı kızdı. Ne yaptı etti, beni yumuşattı. Abimle konuştu, o da ikna oldu ve biz İstanbul'a gitmekten vazgeçtik. Artık her şeyi zamana bırakmıştık. Bakalım bizi neler bekliyordu. Evet, on bölümü bitti. Kıyamam, neler hissetmiş şişkom benim. Kaçırma meselesi de böylelikle ortadan kalkmış oldu çok şükür. Şimdi geriye bakıp üzülmenin, kırılmanın, dökülmenin, ahvah çekmenin hiç anlamı yok. Zaten yeterince yıpranmıştım. Bir de arkamda kalanlara tekrar takılamam. O zaman bundan sonra daima önüme bakmalıyım. İstikrarla, hiçbir zaman umudumu kaybetmeden, kim ne derse desin aldırmadan sadece bana göre doğru olan bu yolda emin adımlarla yürümeliyim.
Biz vazgeçmediğimiz sürece, hiç bir, birbirimize güvenimiz, güvendiğimiz sürece hiç kimse engel olamazdı. Haydi gönül, toparlan dedim kendi kendime. Sil akan rimellerini, topla dağılan kalbini, yakanı paçanı bir düzelt, bir silkelen. Bak her şey ne kadar güzel olacak ve ileride bugünleri gülerek anlatacağını bil. Hepsi geride kalacak. Birgül'le konuşmak beni inanılmaz rahatlatıyordu ve son kez onunla konuştuk zaten. O da aynı şeyleri söyledi. Artık daha güçlü hissediyordum kendimi. Hani şu iki saat kırk beş dakikalık yol vardı ya. Ha işte dershanede orada. Hep bu Birgül'ün işleri. Ne vardı o kadar uzak bir yere dershaneye gitmeye? Neyse, nankörlük yapmaya gerek yok. İsterse dünyanın bir ucunda olsun. Tıpış tıpış giderdim. Kadıköy ne kadar uzak olsa da en azından sahili vardı. Arada kafamı dağıtmak için çekirdeğimizi alıp gitmek bana zaten cazip gelmişti. İç mimarlık ve çevre tasarımı konusuna gelecek olursak. O zaten yetenek sınavıyla oluyor ama sınavda alan sadece birkaç tane üniversite vardı. Yetenek sınavı için kursa gitmem lazımdı ama dershaneye gitmeyi seçtim nedense. Of, bir daha baştan sınava hazırlanmak, o stresi yaşamak, koca bir yıl böyle. Bilgilerim ne kadar soğumuş olsa da zamanla hatırlıyordum. Özellikle geometrim çok iyiydi. Zaten hayatımdaki en büyük, hatta tek pişmanlığım sayısal bölüm okumamamdı. Halbuki ders notlarım yettiği halde eşit ağırlık okudum. Böylece geometri öğretmenliği hayal oldu. Diyeceksiniz ki madem geometriyi bu kadar seviyordun neden eşit ağırlık seçtin? Çünkü bu dersi sevdiğimi öğrendiğimde çok geç olmuştu. Hiç anlayamadığımı düşünüyordum ve umutsuzca ertesi gün geometri sınavına çalışmaya çalışıyordum. O sırada babam geldi. Salak salak deftere baktığımı görünce bir el atmak istedi. Öyle güzel anlatıyordu ki anlamamak için ultra salak olmak lazımdı. O zaman ben bu işi çözdüm ve dersin ne kadar zevkli olduğunu gördüm. Babam makine mühendisi olmasaydı ya da onca yıl sonrasını hatırlay- hatırlamasaydı hiç öğrenemeyecektim. Ertesi günkü sınavımdan sanırım doksan almıştım ve hakikaten dersi sevdirenin de nefret ettirenin de öğretmen olduğunu daha net kavradım. İşte o zaman geriye dönüp bölümümü değiştirmek istedim ama maalesef olmadı. Zaman çok çabuk geçiyordu. Daha doğrusu zaman yollarda geçiyordu. Hani şu otobüste test çözenler vardır ya, onlara bir kez daha şaşırdım. Çünkü yolda benim yapabileceğim tek şey uyumaktı. Sabah sekiz otuzda ders başlardı. Bunun için bizim evden en geç beş on beşte çıkmamız lazımdı. Sağ olsun büyük abim bizi her sabah ilk durağa bırakırdı. Bazen geç kaldığımız olurdu. O zamanlarda direkt dershaneye bırakırdı. Yol hikayeleri çoktur. Hangisini anlatsam bilemedim.
Bir gün dershane dönüşü ama nasıl yorgun bitkin uykusuzuz anlatamam. Eve dönerken de ilk duraktan binerdik ki oturarak gidelim. Akşama doğru olmasına rağmen camdan o güneş öyle bir vuruyordu ki derimin esnediğini hissettim. Birgül de kulaklığını takmış müzik dinliyordu. Çok sıkıcı bir yolculuk olacaktı zaten, yorgunum da. Kafayı dik tutmaya çalışıyorum. Çünkü koltuğun arka kısmı alçaktı. Yani kafamı yaslasam boynum ağrıyacaktı. Gözlerim iyice ağırlaştı. Ben açık tutmaya çalıştıkça onlar kapanmaya yemin etmişçesine inat ediyorlardı. Gözlerim şaşı olmaya başladı. Kafamsa boynuma ağır geliyor. Habire öne düşüyordu. Rezil oldum düşüncesiyle bu sefer de kendim kafamı sağa sola çevirip boynumu kütletiyordum. Sanki az önce uykudan kafam düşmemiş de ben bilerek yapmışım gibi. En sonunda nasıl kendim kaybetmişsem kafam arkaya düşmüş, ağzım açık kalmış. Hmm. Bir gün zaten müzik dinlerken hayattan kopuyor ama insan arada bir bakar ablam ne alemde diye. Tıklım tıklım otobüste bir de horlamışım. Vallahi kendi sesime uyandım. Gözlerimi açtım, otobüsün tavanı karşımda. Halbuki ne rüyalar gördüm o arada. Yavaşça kafayı kaldırdım, utana utana ayaktakilere bakındım ve neredeyse hepsiyle de göz göze geldim. Demek ki onlar da uyanmamı bekliyordu. Artık ne kadar horlamışsam. O günden sonra yanımda minik yastık taşıdım. Cama yaslayıp böyle uyuyordum. Ama bir gün uyuma numarası yaptım. İtiraf ediyorum. Yolu yarıladık ve ben yine yorgunum ama uyku moduna henüz geçmedim. Bu sefer de koridor tarafındayım ve orta kapının şoför hizasında olan en arka koltukta oturuyoruz. Hani boş bir alan oluyor ya, ayaktakilerin en yoğun olduğu yer. Ha işte o alanın sırtıma dönmüş koltuk var ya, tam orada oturuyoruz işte. Orta kapıdan bir teyze girdi ama gayet sağlıklı ve dinç. Sana bana taş çıkarır. Tabii git gel derken artık insan sarrafı olduk. Kesin yer vermemizi bekliyor dedim. Şöyle bir baktım otobüse, oturanlara göz attım. Geneli erkek ve gençti. Dedim onlardan biri yer versin. Ben zaten yorgunum. Hem ayaktakiler de artık balık istifi gibi olmuş. Neredeyse üst üste çıkacaklardı. O hengamenin içine giremem deyip kafayı arkaya yasladım. Baktım Birgül de yaslamış ve kapattık gözlerimizi. Teyze bizim koltuğun arkasına geçti. Oradan tutuyor. Uyuduğumuzu da görüyor ama gıcıklığına sanki koltuğun tutma demirini tutuyormuş gibi yapıp saçımızı çekiyor. Güya uyandıracak da yer vereceğim. Ulan yer miyim bu numaraları? Erkeklerden biri yer versin işte. Yol çok uzun, vallahi hiç kalkamam teyze, kusura bakma diye konuşuyorum kendi kendime. Yahu bir oldu, iki oldu, üç oldu ama yeter daha. Saçlarımı yoldun zalim kadın. Kafayı kaldırdım ve saçlarımla oynadım. Ama yok, kadın benden inat çıktı. Birgül de kapüşonu çekti kafasından, saçlar artık ulaşılmaz. Gönüle çile bülbülüm çile. Ofladım pufladım ama yok. Üstüne bir de kadın, şimdiki gençlerde iş yok. Eskiden hep yer verirlerdi. Şimdi terbiye kalmamış anacığım. Yazık, çok yazık.
Ana babaları hiç terbiye vermemiş bunlar, ahlaksızlar diye söylenmeye başlayınca benim cinler böyle tepeme bir çıktı. Zaten etraftaki genç erkekler de üstüne alınmıyor. İyice başıma vurdu yorgunluk. Baba teyze ne oluyor? Sabahtan beri saç bırakmadın kafamda. Sen yumuşacık yatağında horul horul uyurken ben sabah dört buçukta kalkıyorum. Ders dinleyeceğim diye kafam şişiyor. iki saat kırk beş dakika git gel, beş buçuk saat her gün yol yapıyorum. Senin haberin var mı? Benden yaşlı olabilirsin ama ben senin kadar dinç değilim. Madem ayakta gidemiyorsun, birileri yer verir diye tıklım tıklım otobüse binme de git taksiye bin. Aa bu ne ya? Sanki mecburum. Sen benim halimden anlamıyorsun ki sana yer vereyim. Ay ben şok. Vallahi böyle bir insan değildim ben. Ama demek ki sinirlenmiştim. Bir gün baka kaldı. Bu gönül olamaz. İçine şeytan kaçmış <laughs> der gibiydi. Kadın bir daha sesini çıkaramadan arkasını döndü. Söylediklerim için sonra üzüldüm. Pişman oldum ama yine olsa yine yer vermezdim. Bir sabah yine otobüs tıklım tıklım. Hatta iğne atsan yere düşmez derler ya. Tam da öyle. Bir günle oturuyoruz. Telefonun şarjı bitmiş. Müzik dinleyemiyor. Ben de bir yandan Emrah'la yazışıyorum. Günaydın mesajları, aşk böcükleri havalarındayız. Falan. Aptal aptal kendi kendime gülüyorum mesajları okurken. Sonra fark ediyorum güldüğümü. Neyse dedim, sonra devam ederiz. Yoksa beni deli zannedecekler. Başladım yüzüğümle oynamaya. Can sıkıntısından parmağımda çevirip duruyorum yüzüğü ve bu bir günün dikkatini çekti. Bir versene bakayım, yüzük bana yakışıyor mu dedi. Çıkardım. Tam uzatıyordum, elimden düştü. Tam o sırada bir durağa geldik. Bir hengame oldu. Kapılar açıldı, kapandı. Biz o sırada eğilip bükülüp arıyoruz ama yok. Sonra yanımıza dikilen vatandaş sağ olsun eğilip bakınmaya başladı. Sonra onun yanındaki, onun yanındaki derken bir baktık ki tüm otobüs seferber oldu. Ama kimse yüzüğü bulamıyor. Soruyorlar çok mu önemliydi diye. Evet diyorum, söz yüzüğümdü. Biz ararken otobüs boşalmaya başladı artık. Ne kadar zaman geçmişse fark etmemişim o üzüntüyle. Son durakta herkes inince rahat rahat ararım, kesin bulurum. Hem nerede olacak sanki diye beklemeye başladım. Birgül benden de üzgündü suçluluk hissettiği için. Ama ben nasıl olsa buluruz diye onu teselli ediyordum. Herkes inince yüzüğümü düşürdüm. Arayabilir miyim deyip izin aldım şoförden. Aramadığımız yer kalmadı koca otobüsün ama yüzükten ibare yoktu. Anladık ki durağa geldiğimizde kapı açılınca yüzük de yuvarlana yuvarlana orta kapıdan düşmüş. Olacağı varmış dedim, artık ne yapayım? O kadar kalabalıkta sen yuvarlan sanki gideceği yolu biliyormuş da durakta inmek istemiş gibi atla aşağı. Dizilerde görsem yok artık derdim ama oluyormuş. Ne yapalım? Yapacak bir şey yoktu. İşin kötü tarafı ben bu durumu Emrah'a nasıl anlatacaktım? O yüzük o parmaktan neden çıktı diye söylenmeye başlayacaktı kesin. Hem bir gün kardeşciğizimi de utandırmak istemezdim. En iyisi aynısından bulmaktı. İçine de aynı yazıyı yazdırdım mı? Aa, mis.
Hiç zaman kaybetmeden akşam dönüşte ne kadar gümüşçü varsa gezdik. Nihayet bulduk ama seviniyorum. Zannedersiniz ki altın küpü buldum. E ne yapayım, elbet İstanbul'a gelecekti, o zaman ne diyecektim? Neyse ki yüzük işi halloldu ama o kadar tembih ettiğim halde yüzüğün içindeki yazıyı italik yazmamışlar. Hatta çivi yazısı gibi yazmışlar. Umarım Emrah geldiğinde yüzükte bir değişiklik olduğunu fark etmez. Ama öyle ya da böyle bu krizi de atlatmış oldum. En azından şimdilik.